Merhabalar. Çamaşır suyundan bahsediyoruz masada da. Hani her şeyin suyu vardır, işte elmadan sıkarsanız elma suyu olur ya da herhangi bir şey olur. Çamaşır suyu deyince de böyle işin içinde sanki çamaşırları temizleyen iyi bir şeymiş gibi bir imaj veriliyor. Zaten çoğu zaman da bu imajlardan zor durumda kalıyoruz. Hani hayatımıza giren zehirlere de ilaç diyoruz ya. Hani sinek ilacı, böcek ilacı, tarım ilacı, sanki bunlar ilaçmış gibi zehirin adını ilaç koymuşuz. Ama onlar bir tarafa, çamaşır suyu fütursuzca evlerimize girdiği için ve biz onu bir hijyen temizlik malzemesi, bir dost bilerek kullandığımız halde hayatınıza gelmiş gelecek en büyük düşman para vererek aldığınız o dolabın altında duran o çamaşır suları var ya. Hah işte onlar. Onlar ilk önce sizi, sonra bütün sevdiklerinizi, çocuklarınızı, eşinizi, dostunuzu, her şeyi zehirler. Ondan zehirlese neyse. O sisteme girer, havayı zehirler, toprağı zehirler, suyu temizler, dünyayı zehirler. Şimdi bir kişiye bir dokunsanız kul hakkı olur. Değil mi? Ondan halleşirseniz biter. Ama çamaşır suyu kullanırsanız kamu hakkı olur. Kullar hakkı olur. Evinizdeki her kişi de zehirlediğiniz her kuş, her arı, her böcek, her balık da öbür dünyada sizden hesap soracak. Gelin yol yakınken bu ölümcül sodyum hipoklorit denilen, aslında mikropları öldürüyor ama en çok da insanları öldüren bu malzemeden vazgeçin, vazgeçin, tövbekar olun, doğru yola dönün. Sirkeyle, karbonatla hayatınızdaki ihtiyacınız olan doğal hijyeni her zaman sağlayabilirsiniz. Hem siz zehirlenmezsiniz, hem doğa hem toplum zehirlenmez. Tamam mı? Söz mü? Söz. Anlaştık. Barıştık o zaman. Şimdi gidebilirsiniz. Çekilin.